Ya istiklal ya ölüm diyerek hürriyetlerimizin bedelini canlarıyla ödediler. Sonraki nesillerin istikbali için yok olmayı göze alan bir neslin destanıdır Çanakkale.
Hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a ki beni bu rütbeye kadar eriştirdi. Yine mukadderat-ı ilahiye olarak beni asker yaptı. Siz de ebeveynim olmak dolayısıyla beni vatan ve millete hizmet etmek için ne suretle yetiştirmek mümkün ise öylece yetiştirdiniz. Hayatım oldunuz. Cenab-ı Hakk'a ve sizlere çok teşekkürler ederim.
Gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim.